Evet gençler, yine bir birim çember sorusuyla karşınızdayım. Bu seneki son birim çember sorumuz. Yukarıda verilen birim çeyrek çemberde boyalı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi teta açısını iç ters açılardan buraya getirdim. Birim çember olduğu için buraya 1 dedim. Açımın karşısı sinüs teta'ydı. Komşusu da kosinüs teta'ydı. Arkadaşlar şuranın uzunluğu 1 birim olduğu için burası da 1 eksi sin teta'dır. Şimdi yamuğumuzun şu kenarını bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi o teta yöndeş açılardan şuraya gelecektir. Şimdi bu OBQ üçgeninde şöyle çizeyim. Bakın şurası A birim, burası 1 birim, burası teta. Burada kotanjant teta yaparsam komşu bölü karşıdan A'yı kot teta olarak bulurum. O zaman arkadaşlar yamuğun üst tabanını cos teta buldum. Alt tabanını kot teta buldum. Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğini de 1 eksi sin teta buldum. Tabii şıklarda yoksa biliyorsunuz düzenlemeye gireceğiz. Şimdi isterseniz biraz daha kısaltma olsun diye kosinüse c, kotanjant cos bölü sin olacağı için onu da c bölü s dedim. Bölü 2. Şurada da 1 eksi s var. Şurada payda eşitledim. CS artı C bölü S, bir de bölü 2 var. 1 eksi S. Burayı C parantezine aldım. 1 artı S, 1 eksi S bölü 2S. Bakın arkadaşlar şurada 2 kare farkı var. C 1 artı S 1 eksi S 1 eksi S karedir. Bölü 2S. 1 eksi S kare C karedir. Yani 1 eksi sin kare cos karedir. Yukarısı ne oldu arkadaşlar? Cos küp oldu. Aşağıda ne yazıyor? 2 çarpı sin teta yazıyor. O zaman cos küp bölü 2 sin teta benim için doğru cevap olacaktır. Evet, başka bir soruda görüşmek üzere.